Hay Allah'ım ya Rabbim. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlarım geldi mi ki acaba benim ya? Bakayım bir. Gito! Gito! Bu mu Gito?
Duygu.
Burada değil. Efendim bulmuşsun Gito. Ne oldu sana Gito? Sayı olmuşsun Gito. Ne oldu sana Gito? Gito sana ne oldu Gito? Aa buradaymış Gito. Gito.
Canım arkandayım, sakin ol lütfen.
Ay. Ay.
Ne yapıyorsun?
Ay.
Manyak mısın?
Dur çok korktum lan. Lan çok korktum oğlum. Bir anda dedim ki o dedim güzel gözlükleyi dedim bırakmış sandım ya. Aynı sana benziyor baksana. Neyse.
Bir şey söyleyeceğim. Gözlükleri çıkartınca böyle mi oluyorum ben?
He suyatsızsın sen işte, suyatsız. Hep böyle suyatın aşık geziyorsun ya. Gözlüğü çıkayınca aynı bu şekil oluyorsun.
Bak sen bu tavşan kulaklarını takmışsın ama gerçekten aklında aldırmışsın yani takarken söyleyeyim.
Ya Rabbim. Diğer arkadaşlar geldi mi bakayım, nerede bu? Aha Pami burada. Hancım nerede?
Aa, bu işe.
Kübra da gelmiş. Hancım. Hancım yok.
Bu işe bulluk, ben yukarıdayım.
Yukarıda yukarıda buradaydı.
Aa, o futbol oynuyor orada.
Yukarı. Anam. Hancım ne yapıyorsun orada ya? Yukarıya çıkma, bacağın kıyılır. Siz şimdi hepiniz ailelerinizi kandırdınız değil mi adam akıllı? Bizim peşimize
Evet kandırdık.
Evet.
düşmesinler.
Evet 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 kandıydık.
Peşimize gelmesin kimse.
Kandıydık ha.
Ona göre şimdi tamam mı? Gideceğiz harikalar diyarında. Neler yapacağız neler. Arkadaşlar Samet'i çağırmadınız değil mi? Bakın çok konuşuyor tamam mı? Bir de ailelerimize söyleyecek, bizi ispikleyecek ya. Ya Rabbim ya. Sakın
Ya
Yok, ben çağırmadım.
çağırmayın.
Samet'i ayamayacak mıydık? Ben sanki ayadım ya.
Ayadın mı?
Ayadın mı?
Evet ayadım.
Allah seni kahretmeyi.
Samet. Aa gelmiş baksana.
Uğur, Uğur,
Yazık ya. Gelsin gelsin yazık
Lan!
Kardeşim
ya.
Gelmiş.
Uğur.
gel ya.
Tam şu.
Oley ya. Biz de seni bekliyorduk.
Ay canım kardeşim, canım benim ya. Hep diyordum ki Samet'in nerede bu gülü? Gülü nerede diyordum, geldi sonunda da başımızda bitti.
Samet'in gülünü seven dikenine katlanır arkadaşlar.
Hep dikenine katlanıyoruz. Hiç gülünü sevemiyoruz ki ya. Ya Rabbim.
Arkadaşlar beni beklediğiniz için çok teşekkürler. Sizleri çok seviyorum.
Ne demek
Yalan
Biz de seni çok
Rica
söyleme lan.
canım?
seviyoruz.
Ne
Oy
Yalancı bu ya.
demek her zaman.
seviyorum.
Hadi uçak kaçıyor be. Ben sizi mi bekleyeceğim sabahtan akşama? Arkadaşlar harikalar diyarına bu ortadaki mi gidiyor? Gidiyorum bak içine. İçine girdim.
Git bakayım.
Git bakalım bu işe bulluk. Oy.
Aa, ne zaman kalkacak uçak acaba? Arkadaşlar şu anda dönüyor uçak, tamam mı? Birazdan kalkışa geçeceğiz. Sıkıntı yok. Gito ya haber? Gito yapıyorsun?
Ne yapayım, korkuyorum biraz, ben uçaktan inmekten korkayım.
Gito korkunun ecele faydası yoktur, merak etme canım.
Bana bir uyku ilacı getirir misiniz hostes ablacığım?
Yani uyku ilacı saçmalama, uyuma. Aa arkadaşlar üst kat da çok güzelmiş ya. Ben burada tabii siz fakir olduğunuz için ben buradan gideceğim. Fakirlerle oturmak istemiyorum daha fazla ben burada.
Bir dakika. Ne diyor bu?
Vay be bu yaş çok güzelmiş gerçekten Duygu.
Ya gene geldiler ya. Fakirlerden kaçış yok. Gito
Ya
Ya kızım sen
nerede?
öyle deme.
Ne
Gito
çağırmadın bizi.
güzelmiş ya bu yaşı.
yapıyorsun?
Bu yaşı çok güzel, VIP.
VIP seversin sen Gito. Gito.
Uykusu geldi.
Ben.
Duydu ben tekme atayım. Duyun duyun duyun. Arkadan şöyle vurunca uyanıyor.
Aa!
Allah! Ne yapıyorsun?
Vurdun çocuğa.
Aa, tutamıyorum kendimi.
Aa, oynuyor, oynuyor.
Ne yaptın oğlum?
Duyun ben de oynayayım ya biraz. Oyun tepmek iyiydi. Dımbada dımba dımbada dımba hoppala dımba dımba dımba.
Ay.
Yalnız
Ya bir dakika bir dakika. Kokuyu aldın mı Duygu? Kokuyu aldın mı? Bak bak bak.
aydım aydım.
Ay.
Aydım çok fena, bu Samet'in kokuşu gibi geliyor bana.
Bana da öyle geliyor. Çok alışıldık bir koku.
Ay, ay,
Bakıyorum hemen.
Bütün uçağı saydı.
Bakıyorum bakın. Kokuyu takip edince tuvalete gidiyoruz galiba. Tuvalette mi? Hangi tuvalet? Aa!
Aa, aa, aa.
Yakaladım, buradaymış.
ay.
Aa, Duygu gelme, tuvaletteyim.
Samet öldüm ya kokudan ya. Arkadaşlar tuvaletlerinizi muvaletlerinizi burada yapın. Harikalar diyarında tuvalet derdiniz olmasın. Ben hiçbir şey kaçırmak istemiyorum sizin yüzünüzden. Pıtlama artık. Havaya uçacağız birazdan, bir çakmak çaksalar patlayacağız burada. Yeter artık.
Uçak uçacak patlayacak. Evet çok haklı.
Ya ben git o.
İyiyim canım, senden ne haber?
Kötüyüm git o.
Niye kötüsün? Çok tatlı görünüyorsun.
Tatlı göründüğüme bakma git o ya. Tadım çok ekşidi benim ya artık. Tadım kaçıyor benim.
Allah. Duygu ben kızlar tuvaletine girebilir miyim?
Ay.
Orası daha güzel kokuyordur.
Yo yası da kötü. Her türlü kaka kakadır yani. Bunun ayrımı yok kız erkek.
Nasıl? Sizinki böyle çilek kokmuyor mu? Ana.
Saçmalama be. Çilek kokulu nasıl yapacağız?
E,
Çilek çok çilek yersek belki çilek kokulu oluyor ama bilmiyorum. Olmaya da bilir.
Ay, çok kötü.
Cırcırıyorluyuz. Daha beter kokabilir yani. <laughs>
Bütün hayallerim yıkıldı şu anda. Samet'inki daha iyi kokuyordu.
Hayallerin neden kızların poposundan çilek çıkması ki senin? Hayalin ne biçim bir hayal bu ya? Arkadaşlar Buse Duygu'nun videolarını açın. O güzel oluyor. Bebek taklidi maklidi yapıyor. Saftirik saftirik bir şeyler yapıyor.
Ha, harbiden ha iyi yapıyor onları da.
Saftirik gibi bir kız ya. Ben yani bilmiyorum, seviyorum. Saftirikleri severim. Açın. Açılmıyor ki, yokmuş burada ya. Ne biçim uçak.
E, işte ya ne kadar yıkanan oluyor anladın. Açılmıyor bile.
Ya Buse Duygu.
Efendim ya.
Ya bak biz bu kadar kalabalık kişi insanoğlu bindik de bu uçak patlamasın.
Bu uçak patlar mı oğlum?
Yok be canım.
Sen manyak mısın?
Yok be güyüm ya. Nasıl patlayacak bu kocaman güzelim?
Lan oğlum bütün uçak bize ait, farkında değil misiniz? Kimse binmemiş ve ayağımızda Samet var.
Aa. Haycım.
Ne alakası var ya?
Ben şimdi bakın bebek olmama bakmayın. Ben o uçak biletini annemin kaytını aldım gizlice, böylece gizlice aldım. Beni görse gebertiydi ama.
Samet'in gülü var ya Duygu. Neden hiç solmuyor biliyor musun?
He.
Lanetli bir teyzeden aldı.
Neden?
O da lanet karşılığı Samet'e bu gülü verdi.
Samet laletli mi?
Evet lanetli Samet yani.
Lanetli mi?
O gülü atarsa ya uçak düşmez ama atmazsa öleceğiz.
Yok be, saçmalamayın arkadaşlar.
Ana.
Ben bakın bana suç açmayın şöyleden, ben doğuyu bilet aldım.
Saçma öyle şey olur mu?
Tamam mı? Harikalar Diyarı yazıyordu, aldım ben. Aha kabin şeyi konuşuyor.
Ya
Uçak şeyi konuşuyor.
Ay.
Koş.
kaptan konuşuyor kaptan.
Amca! Kaptan amca!
Oha o 32 bin feet'teyiz.
Piyot.
32 bin.
Evet sayın yolcular.
32 bin feet ne kadar yükseklik oluyor?
Yani yukarıya çıktıkça Pami'nin ağzına bir çakmış gibi konuşuyor. Ne oldu Pami?
Evet sayın yolcularımız, susarsanız birazdan yemek servisiniz başlayacak.
Oy.
Aa, yemek servisi.
Ya hoşteş mi var Allah'ım ya.
Yemek! Oley oley, çok acıktım.
Oh be, sonunda ya yemek. Bir şeyler midemize geçecek. Diyoruz diyor şu an.
Evet, kaptanınız konuşuyor. Birazdan biraz daha yükseleceğiz.
Kaptan yalnız ben zirvedeyim ha. Sesin gelmiyor. <laughs> Zirvedeyim, sesin gelmiyor ona göre. Oturayım şuraya. Beni gebertecek kaptan. Arkadaşlar şeye giydik şeye. Şeye giydik. Neydi onun adı? Bir şeye giyiyorduk ya biz ha.
Türbülans.
Ha.
Trump'a giydik Trump'a.
Yok, tüyü bilanşa giydik ya.
Ha Trump giydik.
Tüyü bilanş.
2021'e ne zaman gireceğiz? Ona da girelim.
Aa, bu değil.
Yamuluyor yalnız, o kısmı anlamadım. Neden yamulduğunu anlamadım. Tüyü bilans yamultuyor muydu bu kapılayı, şeyleyi?
Ufak bir sorun varmış.
Aa, öyle miymiş? Ne gibi ufak, ne kadar ufaklık?
Evet.
Yani mesela kayınca kadar mı ufak yoksa uçak kadar mı ufak?
Öyle dedi.
Uçağın dünya kadar mı ufak? Ne kadar ufaklığı değişiyor yani bunun çünkü.
Ya şöyle dedi, çok önemli değil ama yani motorlardan biri bozulabilirmiş yani. Çok önemli değil bence.
Ne? Ne?
Ha, hiç önemli değil, otuyun.
Ya aman.
Otuyun çünkü ölmeyi bekleyelim otuyup, değil mi biz?
Ne yapacaksın? Motoru mu tamir edeceksin çıkıp? <laughs>
Hayır. Düşündüm de bunu ben yapamam.
Ne yapacaksın?
En iyisi sen yaparsın.
Anam ne oluyor? Hepimiz biz zıplaşıyoruz.
Ay bir şey oluyor.
La
Yere
Aa,
hopluyorsunuz. Hopluyorsunuz gözüküyor bende çünkü.
O
Evet.
oturun oturun.
Otuyun otuyun. Otuyun, Allah belamızı veriyor, otuyun. Anneme yalan söylemeyecektim. Anneme o son yalanı söylemeyecektim. İyi ki neyse de o kuytayı da yani. Son yalan çok kötüydü.
Arkadaşlar motorlardan biri durmak üzereymiş. Ne yapacağız?
Ketiliyor gibi uçak.
<gasps> Buldum.
Ya ne yapacağız ya? Of.
Yapacağımızı buldum arkadaşlar.
Şöyle.
Samet'in poposunu takalım motoya. Çalışıyor gayet güzel.
Hayır hayır, o bizi uzaya çıkarttı, olmaz.
Çüş.
Ya of ya, öleceğiz ya.
O.
Bakayım dışarıya ne oluyor. O herkes güzel yaşıyor herkes.
O maşallah maşallah.
Bir tek biz öleceğiz. Bu çok kötü bir şey. Bütün insanlık ölseydi gene birazcık üzülmezdim ama.
Arkadaşlar dikkat edin.
Oturun.
Hayır.
Aa!
Aha. <gasps> Şunları takın, ağzınıza takın. Şuraya oturayım. Şunu da ağzıma takayım. <gasps> Yangın yanmış. Yangın yanıyor. Dışarıda.
O ne lan öyle ya? Yangın.
Yangın alarmı var. Dışarıda çok fena.
Bakın orada şey var. Ondan alabilirsiniz.
Ne?
Alıyoruz.
Ben hiçbir şey alamayacağım. Allah benim belamı veriyor.
Bir tane uçak aldım. Bu kağıttan uçak mı?
Bu ne yardım et?
Kapıyı açıyor.
Herkes C'ye bas, C'ye bas.
Arkadaşlar kapıyı açtık. Aha.
Kapı aç.
Herkes geberdi galiba. Bir tek biz Yaşıyor muyuz? Ben yaşıyorum.
Uçakla patladım, ölmedim.
Aa!
<laughs>
Biliyor musun? Bu çok zor bir ihtimaldi. Çok güzel bir ihtimal başarmışsın. Bravo canım tatlım benim. Gidemedik. Harikalar diyarına gidemedik.
Ne hayatımız kurtuldu, hayatımız manyak.
Birileri öldü. Anneme bir daha yalan söylemeyeceğim. Gebertti beni bu yalan. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya inanamıyorum ya. Harikalar diyarına gidemedim. Yesmen yalanlar diyarına gittim. Çok kötüydü bu gidiş benim için.
Ben de unutamayacağım bunu asla.
Duygu üstüm başım yandı hep benim ya. Annem babam anlayacak uçağa bindiğimizi, patladığımızı anlayacak.
Hancım artık yalan söylemeyelim annemize babamıza. Çünkü neden biliyor musun? Başımıza çok kötü şeyler geldi. Aslında Samet'in pıytından kaynaklanıyormuş bu duyum ama olsun gene de yalan söylemememiz gerekiyor bence. O yüzden bu videoyu izleyenler de büyük bir ders çıkarsınlar arkadaşlar.
Evet evet.
Bir de like.
Pırtlamayın.
Lan pıytlasınlar içlerinde mi tutacaklar? Ne yapacaklar çocuklar ki?
Ha doğru.
Pıytlasınlar ama tuvalete gidip pıytlasınlar ya. Her yerde pıytlanmaz öyle yani. Samet gibi pıytlanmaz her yerde. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir de kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın, tamam mı? Benim kanalıma abone olun. Herkesin kanalına abone olun. Burada Sayışın Gito var, ona da olun. Hancım falan var. Kübra var, Samet var. Pami var. Hepsinin kanalları var. Abone olun. Bir de Discord grubumuz var. Oraya da gelin arkadaşlar. Video çekecek insan arıyoruz, tamam mı? Oraya gelirseniz herkese video alabiliyoruz böyle. Seçiyoruz aradan, videoyu alıyoruz. Ona göre dikkat edin. Öptüm, bay bay. Like atın.